Arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Akşam canlı yayınımızda birlikteyiz. Herkes şöyle bir toparlansın. Yarın tabii endeksimiz açılışlarda. Biz ben yeşil açmasını bekliyorum ve de Tehol'e inşallah devam ediyoruz. otuzları kıracak yarın. Sonrasında otuzları açtıktan sonra ben zaten ilk hedefimiz on beşlerden alabileceğiniz Tehol'ü otuzlar demiştim. Bundan sonra otuzdan sonraki fiyatları vereceğim. Yani kesinlikle acele etmeyin Tehol'ü satmakta. Lidya Enerji'yi gene e, buralardan toplamaya devam hedefimiz yirmi beş binler. Peker G I'de hedefimiz çift taneler. Koray Koçak, aleykümselam, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Akşam açtık canlı yayınımızı. Bugün biraz işte e, Hacı Bektaş şenliklerinde falan gezindik. Biraz tatil yaptık. Pazar tatilimizi yaptık. Herkese de hayırlı pazarlar. Dilen Karım hoş geldin. İzmir'e selamlar. Recep kardeşim Peker'e devam. Hasan Yılmaz aleykümselam. Gürbüz Top'ta İzmir'e selamlar. Şöyle WhatsApp numaramız için de Dilek Hanım'a teşekkür ediyoruz. WhatsApp numaramızı sabitleyelim. WhatsApp numaramızı da aşağıya sabitleyelim. Hocam iyi akşamlar. Martı G O'yu ne olur demiş Dilek Çetin. üç on dört aldım. Biz ikilerden vermiştik ama Martı G O'yu e, bence satma Dilek Hanım. Bak WhatsApp'tan yaz bakalım. Fazıl Öner selamlar. Hocam Anele'yi tutacağız mı? Tutacağız. Kaçtan aldın Koray Koçak? Tutacağız. Bülent Taşöz hayırlı akşamlar. Söküğün yorumlar mısınız demiş. Yani gıda hisseleri içerisinde artık Söküğün ve Ulu'nun yükseleceğini bekliyorum. Yükselmesini bekliyorum. Dagi Holding'i satarım artık. Şahin Alayurt aleyküm selam. Yaprak önümüzdeki dönem içerisinde yükselecek. Abi Sasa dondu mu demiş. Kafein bölündü. Fazıl Önel on bir küsürle de ben e, kafeinin yükselmesi muhtemel hisselerden olduğunu düşünüyorum. Bölündükten sonra ucuz fiyatlarda olduğunu düşünüyorum. Kafein yazılımın. Beğeniler bir gelsin arkadaşlar. Hoş geldiniz diyelim. Akşam canlı yayınımızı açtık bugün. Ha, Sasa döndü mü? Yani Sasa eski Sasa değil, onu söyleyeyim. İmaş, mak İmaş makine kaç tavan atar demiş. Şu en son iki tavan kaç tavan attı Uğur Kara en son? Kaçıncı tavanında diyelim. Saymadım çünkü ben tavana giden hisselerin tavanlarını saymıyorum. <laughs> Birinci, ikinci tavan diye. Anel yirmi bir maliyette yirmi iki kıramadı demiş. Biz on altılardan vesaire almıştık ama sen yirmilerden aldıysan devam ediyoruz. Söküyorum ve Ulun alayım mı demiş. İsmail Elvan alabilirsin.
Orta vade için alınır. Jantsa daha gidecek. Hedefimiz elliler Dilek Hanım. Şöyle beğenilere de basalım. Yeni gelen arkadaşlar da bir kanalımıza abone olsunlar. Anel Elektrik'teki hedefimiz bir otuzları bir görelim. Martı G'de hedefimiz e, ben vereceğim. Acele etmeyin. WhatsApp grubu üyelerime vereceğim. Daha kardeşim. WhatsApp grubu üyelerime veriyorum. Bakın WhatsApp numaram aşağıda yazıyor. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir orada yazarsan WhatsApp grubu üyelerime satış zamanı Martı G O'nun satış yerlerini vereceğim değerli kardeşim. İmaj makine daha gider. Elinde varsa satma Uğur Kara. Var mı elinde imaj makine? Martı G O'nun imaj makinenin yani birçok hisselerin satış yerleri WhatsApp grubunda olacak. Martı G O'nun satış yerlerini WhatsApp grubunda vereceğim. Çünkü alış yerlerini iki küsürlerden verdiğimiz gibi o zaman da demiştik satış yerleri WhatsApp grubunda olacak diye söylemiştik.
Köpek ekmeğini nereden almış
<clears throat> Yeni bir hisse var mı demiş. WhatsApp grubunda vereceğim yarın sabah. Dilek Hanım yeni hisselerimiz var. WhatsApp grubunda vereceğim. Demir Gıda nasıl şu an için gündemde yok. Kemal Erdoğan aleyküm selam. Her yere selamlar olsun. Ben bugün Hacı Bektaş şenliklerindeydim. Gündüz canlı yayınları açamadım. Konsere falan katıldım. Konserden de yeni geldim canlı yayına. Ee, Hacı Bektaş konseri vesaire güzeldi yani. Ordu Gül selamlar, iyi yayınlar. O B S ve Arena bilgisayar ne olur demiş. İkisi de bilgisayar hissesi. İkisi de var mı elinde Ordu Gür? İki bilgisayar hissesi mi aldı? Tüm portföyümü imaşa bastım demiş. Ee, yani ama ne zaman bastım bu? Yükseliş öncesi almışsınız inşallah. Şöyle beğenilere de basalım. İkisi de var demiş. İki bilgisayar hissesi almış ama Arena, Arena inşallah yukarılardan almamışsındır. O B S güzel. Fenerium selamlar. Fener dün ee, Rakip Akbaş yaprak, yapraklı bekle. Fenerbahçe dün berabere kaldı. Yani Fenerbahçe herhalde bu sene de yine şampiyon olamayacak.
Mehmet kardeşim demiş ki Adnan Oktar gibi iki üç tane kız oynatsana mükemmel satış yaparsın demiş. <laughs> Bizim e, kanalımız borsa kanalı. Adnan Hoca gibi karı kız oynatacak bir kanalımız yok maalesef. O tür işlere bakmıyoruz. Uzay savurmaya devam derim. Gesen elektrik yani şu an hani orta vade için düşünebilirsin ama öyle ahım şahım da bir kar getirmez Kemal Erdoğan, onu söyleyeyim. Beğenilere de basalım. Yeni gelen arkadaşlar da bir kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Şöyle beğenilere bir basalım. <clears throat> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilere basmayı unutmayın kesinlikle. Ee, kanalımızda sizler için yeni hisseler gelecek. Ee, birçok hisselerinde yine satış yerleri WhatsApp grubumuzda olacak. Hocam senin katılım, katılım evi süper bilanço attı. Alınır mı demiş. Alınır. Biz katılım evi daha aşağılardan almıştık ama yolu uzun. Mehmet kardeşim aleykümselam. Üzüm yordu bugün demiş. Ee, tabii ki yorulacaksın ki para kazanasın. Ee, kolay değil değerli kardeşim. Kafein bölündü evet. Anel elektriğe devam arkadaşlar. Satmak yok. Aynı Emkel gibi güzel yerlerden yine satışını vereceğiz. İlk hedefimiz, yani ilk hedef derken e, satmadan önceki ilk hedefimiz Kemal kardeşim Anel'e elektrik otuzlar. Onu biz daha önceden söylemiştik. Afyon Çimento var elimde demiş. İsmail Elvan, Afyon Çimento'nun bilançosu kötü geldi. Ama bilançosu kötü geldi diye patlayacak bir şey değil veya bilançosu kötü gelen ise gitmeyecek diye bir durum da yok. Bunlar zaten gözünüzdeki örnekler. Tülay Öztürk aleykümselam. Kront ne olur demiş. Kront e, sermayesi düşük. Maliyet kaç Kront'ta Tülay Öztürk, onu söyleyeyim. Kentte bedel, bedelli verecek sanırım. Hocam aleykümselam nasılsın demiş. Mehmet Savran iyiyim teşekkür ederim. Peker G O L D enerji hissesine devam ediyorum demiş. Tamam devamdır. Satış yerleri WhatsApp konuda olacak. Ee, teşekkür ederim İsmail Elvan. Platform turizmi hakkında düşünceniz kırka yakın satacağız inşallah. Platform turizmi biz yirmi beş ve yirmi beş altında alabilirsiniz diye e, söylemiştik.
Bak Allah vereceğim bunu ha.
Malbora'dan hisse alınır demiş. Biz Türk borsasına yatırım yapıyoruz kardeşim. Borusan orta vade giderim Mustafa Bağcı. Şöyle beğenilere basalım arkadaşlar. Beğenilere es geçmeyelim. Girilir. Girilir. Ben satış yerini WhatsApp grubumda vereceğim. Taha kardeşim WhatsApp'tan yaz. Seni WhatsApp grubuna alayım istersen. Martı G O'nun gerek bedellisine gerek satış yerlerini WhatsApp grubunda bulabilirsin. Yardımcı oluruz o konuda. Aşağıda bakın Dilek Şengider Hanım'ın yazdığı beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir oradan yazabilirsiniz. Beğeniler de bir gelsin arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza abone olalım. Saçma yorumlar yapmayalım. Aleykümselam Sinan Yürüş. Hoş geldin Sinan kardeşim. Bugün güzeldi. Hacı Bektaş'ta hem e, duvarlar ettik, semahlar izledik. Akşama doğru da konser izledik. Hocam G O'lardan ne zaman çıkacağız demiş. Yükselsinler iyice bir. Altınay bedelsiz açıkladı hocam demiş. Öyle mi? Yüzde kaç açıkladı Şaban kardeşim? Altınay yüzde kaç açıkladı? Koa Granit giderim demiş. Gitmesi gerekir Ahmet Duman. Yani yeterince bekletti. Ben çift taneleri bekliyorum Koa Granit'ten artık. Çim beton dursun Ragip Akbaş. Altınay'ın maliyetini sorduk değerli. Ha yüzde yüz Altınay demiş Şaban kardeşim. Bize bilgi vermiş. Yüzde üç yüz yirmi beş bedelsize gidiyor demiş. Yüzde üç yüz yirmi beş bedelsizi Altınay için çok güzel olur. Edip G O güzel bilanço geldi. Tavan açarım demiş. Tavan açmayı bilmiyoruz ama ellileri aşacak. ellilerden satacağız bu sefer Edip G O'yu.
Günde altı kilo aldım, beş kilo, altı kilo.
Beğeniler gelsin arkadaşlar. Herkese birer beğenilere basmayı tavsiye ediyoruz. Viş, ya vişne yeterince şişti Mustafa. Bakın kardeşim ben ayrı karınızı alın satın diye kaç defa dedim. Şu anda da karım varsa ayrıl derim. Erdal Apaydın aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza bir abone olalım. Like'lara basalım arkadaşlar. Aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz. Ferda Hanım hayırlı akşamlar. Ankara'ya selamlar. Hoş geldin. Bin Holding'in bedelsizine gireceğiz Murat Dartay. Emkeli doksanlardan satın dedik ama maliyetin kaç Mustafa bakın onu bir yaz. Martı Otel hakkında ne düşünüyorsun? O da gidecek. Martı G O'ya gittiği için. T Holding iki hedefimiz otuzlardı. Sonrasını ben vereceğim. Ben haber bekleyin. P S G hakkında ne düşünüyorsun hocam? Maliyet kaç Ahmet Duman? Bu arada Hatay'a selamlar olsun Ahmet Duman kardeşim.
Katmer gider gider. Daha Katmer çünkü yani dipte bir hisse. E, Tukaş'ta dursun elinde. Emkel'de maliyet elli üç demiş. O zaman sen yüzü aşınca satarsın. Mustafa Akın olur mu? Olmazsa WhatsApp'tan yaz. Seni WhatsApp grubuna alayım. Satış yerlerine bakarız birlikte. Ahir zaman hoş geldin. Konya'ya selamlar. Bölünecek Kemal Erdoğan. Bölünsün, yeni hedefler vereceğiz Agrot'ta. Samat, Samat şu an gündemimizde yok Ferda Hanım. E, bulaşma derim. WhatsApp'tan yazabilirsin Mustafa Akın, bak aşağıda yazıyor. Ahmet Duman bir altmış yedi maliyet demiş. Hangi hisseydi Mustafa Ahmet Duman? Kova Granit mi? Bakayım hangisi. Ne söylemiştin? Ha, Kova Granit'te yani çok güzel maliyetim var o zaman. Ee, şu an güzel kârdasın o zaman. bir altmış yedi maliyetin varsa Kova Granit'te. Ha, P S G O mu? P S G O ise biraz bekle elinde. Kar, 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 karını ise satabilirsin yani. Emkel şişti mi demiş. E, şişmeden ziyade bakın e, çift tane, üç haneleri görür Emkel. Biz doksanlarda satın söylemiştik. İş girişimi alabilirsiniz. altmış sekizlerde sanırım üçüncü tavanı yaptı ama daha gider. Çok güzel bir bilanço geldi. iki buçuk milyar bir bilançosu var. E, otuz milyon lotuna rağmen iş girişimin. <clears throat> Taha kardeşim biliyoruz, haberin, haberimiz var. Yeni gelen arkadaşlar bir hemen bir kanalımıza bir abone olsunlar. Bir beğenileri basalım arkadaşlar. Ben de biraz önce konserden geldim arkadaşlar. Hacı Bektaş ilçesindeki şenliklerin konserinden geldim. Gerçekten güzeldi. E, bilmiyorum gelenler var mı? Ama güzel konserler oluyor. Yarın da var Hacı Bektaş'ta konser. Akşam konseri. Geleceklere gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Viking kağıt yeterince yükseldi, şişti diyeyim ben Yılmaz Gürcü. Gülürmak ben şu an için halka arz olmuş hisselerde böyle beş altı ay beklemek isterim. Gülürmak sürekli söylüyor ama ben biraz daha bekleyip görmek isterim. Bakboş bilançosu ne zaman gelir demiş. Gelecek, yakında gelir. Biz ondan bedelsizin onayını bekliyoruz. Şekerbank, ben şu an Şekerbank'ı öneriyorum açıkçası. Hani Akbank falan neyse de Şekerbank'ın. Dirit'i önermem. Göz atım altı pazarında zararda bir hisse. Dirit yani tahtası kapanacak hisselerden birisi. Şeydil, Şeydilikliğine kardeşim. Nereden buldun Dirit? Kozan'ın satış haberi gelir mi? Gelirse uçar. Naten ekleme yapabilirsin ellilerden. Rodrigo Tekstil pek bir sonunda. Burva'ya devam ediyoruz. Burva gidecek. Birikim Varlık Yönetimi sormuş Enver Sakarya.
Ee, yani birlik var, birikim varlık yönetiminden zamanında güzel kazandık. Karınız varsa da satıp ayrılabilirsiniz. Natem bir artsın demiş. Yani Esen nereden nerelere gitti Ferda Hanım? Bak nereden nerelere gitti Esen. Aynı hisse, aynı ekürü hisse Naten. Naten de gidecek. Şu an ellilerde biz satış yerlerini zamanla söyleyeceğiz. Şimdiki hedefimiz e, Naten'den umutluyuz yani. Naten öyle batık bitik bir hisse değil. Esen'in zaten ekürüsü ona bağlı olan Esen Boğa'yı gördünüz yani Esen'i. Aynen. Esen nereden nerelere gitti? Alkım kağıt şu an ucuz demiş. Konya kağıt nasıl demiş. İkisi de kağıt hissesi. Alkım kağıt, Konya, Konka değil değil mi? Konya, Konya Çimento mu? Beşiktaş mı? Beşiktaş, Beşiktaş şu an kaç kaç? E, maçı oynanıyor. İzlemiyorum ben. Beşiktaş maçı şu an kaç kaç arkadaşlar? Beşiktaş, Eyüpspor şu an kaç kaç? Bir yazın bakalım. Ben canlı yayında olduğum için anlık skor takip edemiyorum. Beşiktaş maçı kaç kaç? Şu an Fenerbahçe bu sene herhalde yine şampiyon olamayacak. Dün artı doksanda penaltı kaçırdı. Yine şanssızlıklar bu sene de devam edecek herhalde. <laughs> Hocam Uşak nasıl demiş şeydi. Şeydi kardeşim Uşak spek bir hisse. Bence bulaşma edelim. bir bir Beşiktaş maçı demiş. Vay be. Beşiktaş hemen gol yedi yani. Bobet bilanço kötü demiş. Ama çimento hisseleri yükselince Bobet de gitmiş. Yani halka pardon bilançoları kötü gelecek diyor hisse gitmeyecek anlamına gelmez. Halk G O gidecek. Toparladı. Daha toparlayıp çıkacak inşallah. Uşak seramik spek bir hisse. Bir önermem yani şey değil kardeşim. Var mı elinde şeydi kardeşim? Bülent Taş Özsöke Değirmencik'te zarar edeyim kısa vadede bir hareket gelir mi? Zarar çıktıktan sonra gruba girmek isterim demiş. Bir hareket gelecek. O zaman inşallah alırız. Bülent Taşöz. Artemis Halı kırkları aşacak inşallah. Hocam iyi akşamlar. İş girişime devam tabi. altmış sekizde kapattı. Devam inşallah. Yarın da tavan kapatabilir iş girişim. Çünkü çok güzel bilanço. iki buçuk milyarlık bir bilançosu geldi. Karı geldi diyelim. Vera G O ben yani Vera G O'yu tavsiye etmem. Şu an için tavsiye etmem. Önümüzdeki günler için tavsiye edeceğim günler gelse buradan da tavsiye ederiz. WhatsApp grubumuza da herkes bekleriz arkadaşlar. Aşağıda yazıyor sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Oradan da yazabilirsiniz. Beğenilere bir basalım. Derlüks şu an Derlüks'ü de tavsiye etmem açıkçası yani. Grafik tabi inanıyoruz. İnan, Mustafa bakın demiş ki abi analiz grafik inanıyoruz. İnanmaz olur muyuz? Grafik teknik analizi. Biz kendimiz de yapıyoruz ama ben canlı yayında yapmıyorum. Onun dışında ben de tabii ki bakıyorum. Halk G O yükselişe başladı. Döndü inşallah. Yeni gelen arkadaşlar, borsayla uğraşanlar, herkes kanalımıza aşağıdan abone olsunlar.
Pekent'in bir bedelisi geldi sanırım. Bir açıklamada bulundu, bedelisi gider. Yükselen çelik iyidir. E, Çan Termik inşallah beşleri görecek Zahittin kardeşim. Vakfen e, beklenir. Orta vade beklenir. Bobet elliler hedefimiz devam ediyor. Çimentolar yükselecek. Bilançosu iyi, çok iyi gelmemesine rağmen illa bilançosuna bağlı kalmayın. Zaten ucuz kaldı yani çimento hisseleri. Buna Bobet de dahil. Turcas, Martı Geo, Bin Holding, A bir Kapital, Edep. Bunlar güzel hisseler. Sadece e, A bir Kapital hoşuma gitmedi Muratcan. Ali Akçeken selamlar, hoş geldin değerli kardeşim. Hayırlı akşamlar. Hüsnü Şahin, Aksen idare eder. Yaprak yataya devam eder mi? Yükselişler başlayacak önümüzdeki dönemlerde yapraktan hareketlilikler bekliyorum güz aylarında. Ee, Sanifam e, bence güzel hisse ama e, ağır bir son söyleyeyim. Bayram Koçer aleykümselam. Europower demiş. Europower bir kazandırmadı doğru düzgün. Bar, Bar on kardeşim selamlar diyelim. Katılım evin bilanço güzel geldi. Sağ arkadaşlar.
Öbürleri gitti. Ne lan? Şimdi canlı yayın yapmışsın baktım. Neler ayakkabılarını çekmişsin. Canlı yayın yap. Bunlar niye çekmiyorlar? Allah Allah. Çekmiyorlar. Benimkiler de çekmiyor. Güzel lan. Çekilir mi?
Evet arkadaşlar, konserde geldik demiştik. Yemek hazırlanmış, çorba hazırlanmış. Çünkü Hacı Bektaş'ta konserden yeni geldik Toros'umuzla. Ee, çorba hazırlamışlar. Beni çağırıyorlar. O yüzden şöyle hemen kısaca bir sorularınızı alayım. Canlı yayınımızı kapatmak durumundayız. Beklerseniz burada açık dursun canlı yayın. Ben gider çorba içer gelirim. Beklerseniz.
Bu işimiz var şimdi.
Akmerkez G O orta vade için alınır. Afiyetler olsun demiş Bayram Koç'a. Teşekkür ederim. Ya, konserden geliyoruz. Hacı Bektaş'taydık zaten. Hani sıcakta. Bugün bayağı şenliğe katıldık. Akşama doğru konser izledik. Oradan geldik.
O bir para mıydı?
Çorba hazırlanmış beni. Lidya devam. Osman Yıldırım. Hedefimiz yirmi beş binler. Beklerim derseniz. Hocam en son iş girişim yüz T L aşar mı? Aşar. Özgür Kotan satış yerlerini WhatsApp grubunda vereceğim. İş girişimini istersen yaz aşağıdan. Tamamdır. Ben şöyle yapayım. Canlı yayın açık dursun, önemli değil. <clears throat> Hacı Bektaşlıysan Bayram Koçar. Bugün biz Hacı Bektaş'taydık. Gördün mü bizi? Şenlikte miydin? Oralarda mıydın Bayram Koçar? Gördün mü bizi? İlhan Şen.
Değil mi?
Ses geldi de. Bayram Koçar gördün mü bizi? Bugün o türbenin oralardaydık. Konsere de dahi dahil olduk. Kafeinde bekleyebilirsiniz. Mütevap tabii ki otuzlardan satacağız. Aleykümselam Ali Enna demiş. Kadir Gündoğdu hoş geldin. Teşekkür ederim. Peki görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Canlı yayınımızı kapatalım arkadaşlar. Hocam ben varım bugün doğudan demiş. Peki arkadaşlar görüşmek üzere. Canlı yayını kapatıyorum.
Ben
Bir sonraki canlı yayında inşallah görüşmek üzere. WhatsApp'tan yazabilirsiniz aşağıdan. Çorbayı soğutmayalım. Hayırlı akşamlar olsun inşallah.
o iki civarında.